Devrem dosyayı inceledik. Nihat'ın adamlarını sence kim öldürmüş olabilir?
Merhaba komiserim.
Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Merhaba, ben Ela.
Merhaba, hoş geldiniz.
Abi avokado tutmuşsun.
Aa, merhabalar. İçecekleri sipariş etmişsiniz. Merhaba, evet.
Yardımcı olacağım bir konu var mı?
Eyvallah, sağ olasın.
Yemek yedik işte dinlenelim diye. Şimdi bir şeyler içiyoruz. Evet ya, çok yoruldum.
Patron Bey'im.
Alo patron, neredesin?
Ne yapıyorsun, nasılsın? İyiyim komiserim, siz nasılsınız?
Patron, mekan güvenilir. Gel istersen.
Aynen. Alalım.
Hadi arkadaşlar kalkalım, bu kadar dinlenmek yeter.